Ha,
Bayılıyorsun.
arabayı.
İyi, sen şimdi dayımla yengeme çançana gidiyorsun.
Ha, ha.
İyi peki yavrum.
İzin verdin, sağ ol.
Tabii ki mesafeli görüşmelere açık havada hep varım. Bak konsere de götürüyorum açık havaya. Herkesi bekleriz.
Tabii.
<laughs> Öpüyorum yavrum. Hadi Allah'a emanet.
Hadi ben de seni
Ellerine sağlık, ellerin dert görmesin.
iki baş sarımsak koy.
Yemek maşallah, kurban olsunlar sana. Çok öptüm seni anacığım, canım. Şelale, Şelale bir şey söyleyeceğim.
Verdim. Zeytine bayıldı. Zeytinim de yok dedi.
Hadi anne.
Yok. İşte geliyor.
Geç kalıyoruz hadi.
Tamam.
Doluyor vallahi. Değil mi kızım? Doluyor içerisi. Kuzum. Ha. Aa, bunun suyu mu azaldı bu karanfilin?
Aa, bugün koydum, çok koydum.
Ha.
Rahatlıyor. 12'de biraz böyle bir başım ağrı, buralarım yara. Bir vermidon içtim, ondan ben çok uyudum.
Anne deliksiz mi uyudun?
Evet.
Kaçta uyandın?
10'da. Vallahi
<laughs> Maşallah.
7'de uyandım. Aa iyi erken dedim daha. Bir saat daha uyudum. Bir uyandım 10. Şey,
<laughs> Uyku sersemi kalktın.
bir hızla.
İyi yaptın.
Ha. Ay.
Bugün sana Trendyol'dan elbiseler geliyor Şelale.
Tamam. Şey, kız da mayo istiyor Elif.
Ha.
Bikini.
Anladım.
Dedim gelsin yeni para alırız.
İyi yavrum.
O hani bir tane elbise vardı ya.
Dur. Ha. Hallederim.